Özel yetkili mahkemeler kaldırılacak mı? Bu tartışmada son açıklamayı Başbakan Erdoğan yaptı. 3. ve 4. yargı paketlerinde konunun yer almadığını söyledi. Ancak Başbakan sıkıntı var, kaldırma da dahil her şey olabilir dedi.
Ceza Muhakemesi Kanunu'nun 250, 251 ve 252. maddelerine yönelik 4. yargı paketi içerisinde hiçbir husus yer almamaktadır.
Bakanlar Kurulu'nun 8 saatlik toplantısından sonra Başbakan Yardımcısı ve Hükümet Sözcüsü Bülent Arınç bu açıklamayı yaptı. Masadaki en önemli başlık 4. yargı paketiydi. Gündemin en çok merak edilen konusu özel yetkili mahkemelerin akıbetinin ne olacağıydı.
Hiç konuşmadık.
Arınç hiç konuşmadık dedi. Kulislerdeki özel yetkili mahkeme iddialarından farklı ve çok dikkat çeken açıklamalar yaptı.
250, 251 ve 252. maddelerle ilgili olarak bunları değiştiren, bunları sınırlandıran, bunların faaliyet alanlarına giren bir düzenleme şu anda taslak olarak da tasarı olarak da mevcut değil.
Hükümetin farklı üyeleri bu konuda değişik açıklamalar yapmış ve özel yetkili mahkemelerle ilgili çalışmalar olduğunu söylemişlerdi. Arınç yapılan açıklamaları kişisel görüş olarak yorumladı.
Sayın Başbakanımızın da bazı bakan arkadaşlarımızın da kişisel görüşlerini ifade ettiklerini biliyoruz.
Gün boyu gözler gelecek açıklamalardaydı. Tartışmaya son noktayı Başbakan Erdoğan bizzat kendisi koydu.
Kadar bitirebilmek.
Özel yetkili mahkemelerin 3.
Ve
ve 4. yargı paketlerinde yer almadığını söyledi.
üçüncü yargı paketinde falan böyle bir şey söz konusu değil. Dörtte de böyle bir şey söz konusu değil. Ama 250 ile ilgili bir sıkıntı var.
Ancak Başbakan Erdoğan konunun masada olduğunu açıkladı. Çalışma var, kaldırılabilir de dedi.
Adalet Bakanlığımız kendi bünyesinde bir çalışmayı yapıyor.
Ankara kulislerinde özel yetkili mahkemelerle ilgili düzenlemenin yargı paketleri dışında yapılacağı ifade ediliyor.